Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik pamuklu kumaş, lastikli çarşaf takımı, iki yüz seksen dört lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Üçlü, çizgili stil cam bardak, iki yüz otuz üç lira. Kapaklı, kulplu mikser kabı, yüz yirmi beş lira. Karbon, çelik ikili yapışmaz, pişirme tava seti, üç yüz yetmiş lira. Altılı, beyaz kare porselen, yemek tabakları tanesi, doksan sekiz lira. Lüks, plastik servis tepsisi, yüz otuz lira. yedi parça, paslanmaz çelik, karıştırma kasesi seti, altı yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yirmi altı santim boyutunda granit, döküm tartı turta kalıbı, yüz doksan beş lira. dokuz kanatlı, enerji verimli taşınabilir elektrikli ısıtıcı üç yıl garantili, bin üç yüz elli lira. bir adet, kapaklı plastik sürahi, yüz on altı lira. Yumuşak, akrilik işi örgü ipliği, kırk altı lira. Çift, kişilik papatya desenli nevresim seti, dört yüz sekiz lira. Premium, baharat düzenleyici set, yüz yirmi üç lira. üç parça, pamuklu havlu seti, yüz elli iki lira. İkili, paslanmaz çelik şekerlik seti, yüz doksan üç lira. Metal, kapaklı çay kahve, şeker kavanoz seti, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, çiçek desenli saten, zarif pijama takımı, yüz yetmiş üç lira. Güral, porselen dört parça on iki santim, boyutunda kurtlu çorba kasesi, dört yüz yirmi dokuz lira. Güral, porselen yirmi dört parça altı, kişilik yemek takımı, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Korkmaz, altı kişilik yirmi dört parça, porselen yemek takımı, iki bin altı yüz doksan lira. Kablolu, dijital lastik şişirme araba hava pompası, sekiz yüz altmış üç lira. Alerjik, reaksiyon yapmayan, yastık toplamayı, dört yüz on üç lira. üç adet, çok fonksiyonlu, beş katmanlı pantolon askısı, yüz on üç lira. Çift, taraflı bulaşık süngeri elli lira. üç adet, fermuarlı depolama çantası, üç yüz kırk lira. yirmi altı parça, altı kişilik porselen, tam kare yemek takımı, bin yüz lira.
Üçlü, şık düz renk bayan külot seti, yüz yirmi beş lira. Bayan, dikişsiz çiçek desenli dantel sütyen, yüz elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz elli altı lira. Erkekler için kaymaz dayanıklı, kauçuk tabanlı ayakkabı, iki yüz seksen üç lira. Lüks, altın kaplamalı seramik kahve fincan seti, altı yüz altmış beş lira. İç ve dış mekan için çiçekli desenli, çok katlı metal bitki standı, dört yüz kırk beş lira. Camlı, çay masalı iki kişilik bahçe bankı, dokuz yüz otuz üç lira. üç parça, yumuşak havlu seti tanesi, yüz on beş lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı seti, iki yüz kırk yedi lira. yirmi santim boyutunda, emaye yoğurt tenceresi, üç yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. dokuz parça, paslanmaz çelik, servis mutfak seti, dört yüz otuz altı lira. Erkekler için bahar yaz, için bağcıklı, uzun spor pantolon, iki yüz kırk beş lira. bir adet, dayanıklı melamin kare, yemek tabağı tanesi, yüz yirmi beş lira. on iki parça, kahve fincan seti, altı yüz kırk yedi lira. Bayan, bilek kayışlı rahat yaz sandalet, yüz yetmiş beş lira. Çift, kapılı beş raflı kitaplık dolabı, dokuz yüz on beş lira. altmış parça, on iki kişilik yemek takımı ve kupa ve tabak takımı, bin iki yüz otuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin yedi yüz doksan lira. Çiçek ve meyve desenli yorgan, beş yüz altmış lira. Temperli, cam kare fırın tepsisi, yüz yetmiş beş lira. altı adet, bayan basit düşük bel, esnek külot iç çamaşırı, yüz seksen üç lira. altı çekmeceli, kıyafet düzenleyici, beş yüz sekiz lira. altı adet, polyester çizgili banyo havlusu tanesi, yüz lira. Greenote, kablosuz elektrikli süpürge, sekiz yüz beş lira. Siyah, sekiz parça yanmaz yapışmaz tencere seti, bin yüz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira.
Cam, büyük boy salata servis kasesi, iki yüz seksen lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. iki parça, yastık kılıfı, yüz kırk lira. Moda, puderi rahat omuz çantası, iki yüz doksan lira. Yüksek, bel elastik, moda altı dal tayt, yüz seksen altı lira. Kareli, baskılı kalınlaştırılmış, sıcak yorgan, beş yüz elli lira. altı adet, plastik banyo aksesuar seti, üç yüz elli lira. Bambu, kapaklı ve kaşıklı eskitme, cam fincanları toplamı, iki yüz yetmiş iki lira. Tüylü, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin beş yüz altmış beş lira. Dörtlü, yumuşak el yüz havlu seti, üç yüz elli lira. on iki inç, ışık ve gölge sanatı duvar saati, üç yüz doksan dokuz lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, üç yüz yetmiş sekiz lira. yirmi iki santim, boyutunda granit yumurta sahanı toplamı, dört yüz lira. Kare, iki adet iki litre kapasiteli silikon, kontalı plastik borcam, yüz doksan dört lira. on beşli, yumurta saklama kabı, iki yüz kırk lira. üç parça, emaye çorba tenceresi, sekiz yüz yetmiş beş lira. Nero, üçlü zigon sehpa, yedi yüz doksan lira. Lav, İlkbahar on ikili çay bardağı seti, iki yüz altmış beş lira. Tülü, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin yirmi lira. yirmi dört parça altı kişilik saray yemek takımı, bin üç yüz on lira. bir adet, silikon tencere tava süzgeci, yetmiş iki lira. Beşli, krom çizgili yuvarlak banyo takımı, yüz doksan dokuz lira. Metal, siyah sekiz lambalı tutucu avize, altı yüz elli lira. Başak, porselen on altı parça, altı kişilik kahvaltı takımı, beş yüz doksan lira. bir adet, yanmaz yapışmaz tava otuz santim boyutunda, iki yüz kırk dokuz lira. Kadın, bilet saati bileklik seti toplamı, yüz altmış beş lira. Emsan, Lora altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz on lira. yirmi dört çarpı kırk altı santim, boyutunda karbon çelik fırın tavaları, yüz on iki lira. Üçlü damlatmaz TikTok kapaklı cam yağlık seti yüz lira. bir adet, banyo duş süngeri, yirmi beş lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz elli lira. Metal, standlı altı adet porselen baharatlık seti, üç yüz lira.
Dilimli, vizon kek kalıbı yirmi altı santim boyutunda, yüz otuz lira. Karaca, çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. Tezgah, üstü üç bölmeli kaşıklık, yetmiş beş lira. Karaca, indüksiyon tabanlı sekiz parça çelik tencere seti, dokuz yüz elli lira. dört adet, porselen salata ve makarna kasesi tanesi, doksan dokuz lira. Karaca, Airfree üç yıl garantili, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. beş bölmeli sunum tabak, doksan beş lira. Kemeri tokalı tülabiye, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz seksen lira fiyatı. iki katlı patates ve soğan kovası, iki yüz otuz beş lira fiyatı. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, seksen lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.